E, yine oynayacağım. Oğlum bayılıyorum lan bu moda. Her zaman gibi öldüm. Anam. Lan niye öldüm ben şimdi? Destekli tabii. Buz bayağı kırıldı. Biri arıyor beni. Ablacığım bir kapat. Ablacığım. Kız değil de öylesine ablacığım. Ha bizim grup Among Us grubu da. Oradan arıyorlar. Beyler saat yedi gibi Among Us videosu gelir ama yo ya saat sekizden. Şimdi size yalan haber olmasın ama video sekizde gelir mi onu pek şey yapmamayız. Yani onu pek anlaşamayız bu arada. <laughs> Bayılıyorum bu oyun moduna. Do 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 do. Hadi bakalım. Hoppa. Engelden gitmeye çalışan ben. Lan oğlum yarım ekmek nasıl bir... Son tur mu? Sen şakasın hakem. Bekle ben şimdi o on birden kaç olacağım? dokuz oldum lan. sekiz daha olamadım. Bayılıyorum dostum bu oyun moduna. Dokuzuncu sıra çok kötü. Latte sen, senin yorumuna bakayım. Evet diyor ki. Ben de bilmiyorum vallahi ne diyor. Miyav diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Y T Oyun Gamer kanalına like atıp abone olun diyor. Latte başka hangi söz söylersin? Oyun bok gibiydi diyor. Like atın diyor. Like atmazsanız evinizi basarmış. Beyler, Among Us grubundan konuşuyoruz. Ne yapıyor oğlum kap? <laughs> <laughs> Furkan ya. <laughs> Kapış. Yiğit Uğur Ak Furkan mı? He. Beyler başlıyor Latte. Sen bir arkadaşlarla konuş, ben oynayacağım. Latte niye benim dikkatim? Latte'lik bir şey yok. Benlik bir şey var. Hız kırana girdik. Derken o da da koydu. Uy, aa! Hay ben. Vuu, kapış kapış. Ya bu, bu oyun modundan ne? Ya bu oyun modundan diyorum, bu map'ten nefret ediyorum. Geçen bölüm bile pek iyi şeyler olmadı bu map'te. Misal. Mesela yani. Bak baş döndürme mesela. Bak bak baş döndürmeler falan filan. Hop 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 böyle baş döndürmeler. Bekle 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 bekle. Hız kıranı çok pis girdim. Burada da yapılmaz o. Sonra da kullanabiliyoruz mu şu özelliğimizi? Wow. Dur, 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 dur. Çok değişik yollara girdik. Ama ikinciyim nasılsa. Mesela yani. Yalnız avatarım, avatarım diyorum ya. Direkt karakterim nasıl beyler? Biraz anime gibi oldu ama amacım anime ile alakalı değildir tabii ki de. Vallahi o piti piti yaptım. Şakadan şaka o piti piti yapmadım. Gel lan buraya. Geçeceğim seni. Adam hız aldı ama. Derken ben onu geçtim. Oğlum bu adamın orada ne işi var? E oğlum o bizden önde olması gerekmiyor mu lan? Ka- çarpamıyoruz mu? E, ne anladım bu işten oğlum? Şu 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 şu. Bam. İkinciyiz abi, güzel. Güzel. Hadi. Baş döndürme bölümü en sevdiğim yer. Woohoo. Woohoo. Yanlış yer değil mi? Ay benim de başım döndü. Uy, fena hız aldık ha. Hı, hı.
Okey abi şimdi. Ha, birinciyiz. Woohoo! Çok iyi dostum. Woohoo! Bayılıyorum bu oyuna ya. Fortnite en sevdiğim oyunlardan biri. Oğlum Fortnite'ın içinde Among Us bile var lan. <laughs> Among Us diyorum ya. Alışmışım Among Us demeye. Ekip var ya bizim. Son sayı. Son sayı. Valorant'ın alışkanlığı bu da. <laughs> Kapış kapış. Benim ana müziğim kapışlı mapışlı bir müzik. Oğlum adam kapış kapış diyor lan müzikte. Tövbe estağfurullah dersiniz yani. Şöyle fena bir hız aldık. Bam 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 bam. Baş döndürme zamanı. <laughs> Woohoo! Çok eğlenceli dostum. Bu oyunu seviyorum. Hız kırana girdik ama olsun olsun olsun. Oğlum lan. Lan oğlum adam nasıl birinci değil de ben birinciyim. Şu an garibim beni geçti zannediyor. Adam herhalde comeback yapmayı istiyor. Yapamaz ki. İmkansız o adam beni geçmesi. Hay şimdi bakalım oğlum. Al işte adam geçti. Aha geçemedi. Telefona hiç bakacak zaman yok. Adam arkamda. <clears throat> Ses de G G zaten. Yes, oyun bitiyor. Lan! Lan üzerine kaçırdım. Tezgah lan bu. Lan oğlum. What? Tezgah. Tezgah. Beyler bekleyin.